Neresi burası? Nerede Ali? Neresi burası?
Yetişemeyeceğim bir yerde. Gel anlaşalım Devrem. Sen beni bırak. Ben de Ali'yi yaşatayım.
Başlatma lan pazarlığından.
Buralarda bir yerdeler. Ama hangi ev?
Şuradaki evi görüyor musun? Kablo çekmişler.
Gördüm.
Terk edilmiş evde elektrik hattının ne işi var?
Burada kal.
Ali işine yaramaz artık. Benim adamım oldu. Hem de has adamım.
O ne demek lan? O ne demek lan? Kalk! O ne demek? O ne demek?
Siz arkanızı döndünüz. Ben buldum onu. Önce hayatını kurtardım. Sonra tetikçim oldu. Tabii başlarda direndi. Öyle bir dövdüm ki haftalarca, aylarca sürdü. Ama beynini yıkamayı başardım.
Sonra da üstümüze saldın.
Nasıl plan ama?
Yeter lan! Yeter!
Ne olacak şimdi reise?
Cevher bundan da kurtulur. Oyun bitmez onda.
Sen tetikte ol, abiden haber gelecek. İyice anladınız değil mi?
Evet abi.
Anladık abi. Aferin, hiçbir şey atlamak yok.
Haklıymışsın, buradalar.
Anlaşıldı. Ali komiseri bulduk.
Nerede? Nasıl?
Barış teyit etti. Şu ilerideki evdeler.
Şimdi ne yapacaksın lan? Ha? Yok mu başka numaran?
Ya niye tek başına gidiyor?
Hat gitti. Bir daha arıyorum.
Ara çabuk. Cevher'e bir şey olursa kafana sıkmam. O kafanı koparırım. Anladın mı lan?
Kimsin?
Şoförüm. Cevher yolladı. Sizi kaçıracağım.
Bekle.
Aç lan aç.
Açın.
Barış cevap ver Barış.
Bakın gidin bakın, gidin bakın.
Ali. Sensin değil mi? Ali komiser. Bak ben Barış. Sizin ekiptenim. Seni almaya geldim. Seni bekliyorlar. Tamam. Lan!
Lan deli ne yapıyorsun? Bırak o silahı. Oğlum sizin ekiptenim diyorum. Bırak şunu.
Cevher!
Ali! Barış! Ses verin biriniz. Barış! Barış!
Ah, yoruldum.
Nasıl? Nereden?
İyiyim iyiyim. Yelekte kaldı.
Kim vurdu? Cevher'in adamları mı?
Onları hallettim. Ali deli sıktı bana.
Ne? Ali mi?
İçeride mi şimdi?
Ah. Hayvan herif arkadan kaçtı. Allah manyağı. İyiyim iyiyim.
Hadi. Arkaya bakalım.
Cevher!
Dur.
Dur. Ali.
At silahını, acımam. At silahını.
Tamam, tamam, Tamam.
At dedim.
Attım, sakin ol. Sakin ol oğlum, sakin ol. Benim lan. Benim, ben Mesut abin.
Abim falan yok benim. Kimsem yok.
Bir dur oğlum, bir dur. Bak dinle beni.
Kimsem yok.
Var. Var. Hayır var. Ailem var. Dostlarım var. Ekip var. Ali sen bu değilsin. Ali. Ali. Ali sen bu değilsin. Kendine gel aslanım.
Hayır, yalan. Yalan. Yalan.